Bu metin Kıpırtı Çocuğun Ocak 2022 6. sayısında yer almaktadır. Sevgili Kader Varlık tarafından yazılmış, ben Serap Şahin tarafından seslendirilmiştir. Trafik taşıtları ve ışıkları. Benim adım Sarı Otomobil. Hızlı gitmem, levhalara uyarım. Çocukları arka koltuğa alır, güvenli ve keyifli yolculuğa başlarım. Benim adım okul servisi. Öğrencileri taşımak çok eğlenceli. Trafik kurallarına uygun giderim. Çocukları dikkatli taşımak görevimdir benim. Benim adım Kırmızı Otobüs. Şoförüm ve yolcular takar kemerleri. Yolculukta kitap okumak çok verimli. Yaşlılara ve engellilere yer vermeli. Ben kırmızı ışığım. Durun araçlar. Ben sarı ışığım. Hazırlanın arkadaşlar. Ben yeşil ışığım. Haydi geçiniz. Sessizce iyi yolculuklar dileriz.